Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, uzun süredir e, sizlerle transfer videoları paylaşamıyordum ama bugünden itibaren tekrar Transfer T V Plus kanalında tam gaz transfer videolarıyla birlikte sizlerle olacağım. Gün gün yeni transfer haberlerini, Beşiktaş'ta olup biten her şeyi e, ilk Transfer T V Plus kanalı ayrıcalığıyla E, bu bilgilere, net bilgilere ulaşacaksınız. Haber havuzuma düşen transfer haberlerini, Beşiktaş'la ilgili yaşanan tüm gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Evet, e, A Spor'daki yayınlarımda da, Fotomaç'ta yaptığımız haberlerde de Beşiktaş'ın Ocak ayındaki transferlerinin yavaş yavaş netleşmeye başladığını e, ifade ediyorum. E, bunlardan biri Kaan Ayhan. Kaan Ayhan konusundaki transfer gelişmelerini sizinle paylaşacağım. Muhammed Elneny konusu var. E, Elneny konusu önemli ve Galatasaray'da bu oyuncu için e, teklif hazırlığında, Galatasaray'da devreye girmiş durumda. Beşiktaş'ta Sergen Hoca da Elneny istiyor. Bakalım Ocak ayında Elneny için kıyasaya bir rekabet olacak ama Kaan Ayhan için neler oldu? Onu sizinle paylaşmak istiyorum sevgili Beşiktaşlılar. Ee, öncelikle Transfer T V Plus kanalına e, büyük ilgi göstermiştiniz. Evet, bir kesintiye uğradı ama yeniden tam gaz artık e, videolar çekeceğim Beşiktaş'la ilgili. Sizin yapmanız gereken Transfer T V Plus kanalına abone olmak, çevrenizdeki bütün Beşiktaşlıları Transfer T V Plus kanalından Transfer T V Plus kanalı ile ilgili bilgilendirmek ve onları da abone olmaya teşvik etmek. Çektiğim bu videoları izledikten sonra like atmak, beğenmek, soru görüş önerilerinizi de bekliyorum ve geçiyorum Beşiktaş'ta yaşanan transfer gelişmelerine, neler neler. Evet, Beşiktaş yine transferde büyük düşünüyor, onu söyleyelim. Beşiktaş Kaan Ayhan için resmi teklif yaptı. Beşiktaş Kaan Ayhan konusunda evet hamleyi yaptı. Şöyle ki kulübü Sassuolo'ya milli oyuncu için iki buçuk milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Sezon başında Kaan için, Kaan Ayhan için altı buçuk milyon eurodan aşağı inmeyen İtalyan ekibi ise teknik direktör Dionisi yüzünden zor durumda. Çünkü e, Kaan Ayhan'a üç maçta sadece doksan yedi dakika süre verdi e, teknik direktörü. Beşiktaş'ın bu transferde bir başka avantajı ise Kaan Ayhan'ın oynayamadığı için, yeteri kadar süre alamadığı için Sassuolo'dan ayrılmak istemesi. Bu arada Kaan'a yapılan teklifi Beşiktaş'ın başarılı ve transferden sorumlu yönetici, yöneticisi Emre Kocadağ da Kaan Ayhan konusunda kararlıyız. Sassuolo kulübü ile görüşmelerimiz sürüyor. Teklifimizi sunduk. Devre arasında mutlaka bitirmeye çalışacağız ifadelerini kullanmıştı. Eee Tabii ki Beşiktaş'ın Kaan Ayhan için Sassuolo'ya yaptığı iki buçuk milyon euroluk teklif ilk etapta e, olumsuz gibi karşılansa da İtalya, İtalyanlar konuyu kapatmadılar. Görüşmeler, e, yeni yeniden görüşme, yeniden masaya oturmak için bir görüşme takvimi belir-, belirlemişler. E, ikinci ya da üçüncü görüşmeler olacak. Ocak ayına daha çok var çünkü.
Ee, ama Beşiktaş'ın hedefi en geç Kasım ayı içinde Kaan Ayhan transferinden, transferinde mutlu sona ulaşmak, görüşmelerini bitirmek ve Ocak ayında e, imza attırmak, e, resmi açıklamayı yapmak. E, Beşiktaş iki buçuk milyon euronun üzerine e, bir rakam koymak istemiyor şu anda. İddialara göre de Sassuolo'nun hayali üç buçuk dört milyon euro arası bir rakam. Ancak iki tarafın bonuslarla işi bitireceği şimdiden ciddi anlamda konuşuluyor. E, çünkü Sassuolo'nun yeni teknik direktörü Dionisi'nin e, Kaan Ayhan'ı e, futbolunu beğenmemesi, kadroda düşünmemesi Beşiktaş için çok büyük bir avantaj. E, milli oyuncu da e, Beşiktaş formasını giymek istiyor. Ve Beşiktaş'ta video Vida konusu var biliyorsunuz. Domagoj Vida konusu yavaş yavaş netleşiyor. Beşiktaş e, Hırvat stoperin kalmasını istiyor ama e, çok fazla da ısrar etmeyecek. Çünkü menajeri e, çok fazla e, teklif e, rakam istiyor. E, hala hazırda imza parası ve bonuslarla beraber toplam üç buçuk milyon euro kazanıyor e, Domagoj Vida Beşiktaş'tan. Ve Beşiktaş yönetimi de iki milyon euronun üzerinde yeni sözleşme teklif etmeyi düşünmüyor. Vida'nın da iki buçuk milyon euro ve bonusları beklediği bir ortam var. Ama Beşiktaş yönetimi Vida'ya Kaan Ayhan sayesinde eli güçlü olduğu için önerdiğimiz rakamı beğenmiyorsan gidebilirsin diyeceği iddia ediliyor. Ee, bir haber daha var. Dediğim gibi az önce Fatih Terim Galatasaray videosunda Fatih Terim'i paylaşmıştım. Sergen Yalçın da milli maç milli maç döneminde lige verilen arada milli maçları takip ediyor. Scout ekibi milli maçları yerinde izleyebiliyor. Bazı görevlendirilen scout şefleri. Onun dışında da e, Sergen Yalçın da bol bol milli maçlar izliyor. Burada Sergen Yalçın'ın beğendiği e, bir oyuncu var. Onu paylaşayım. Sergen Yalçın hafta sonunda oynanacak Başakşehir maçında iyileşen Vida, Vida'yı sahaya sürmek istiyor. Ancak son durumu hakkında bilgi almak için Slovakya-Hırvatistan maçını izlemiş e, Sergen Yalçın. Vida'nın yanında oynayan sol stoper Gvardiol, evet, Vida'nın yanında oynayan sol stoper Gvardiol'u çok beğenmiş. Sergen Hoca bu oyuncuya hayran kalmış. E, Sergen Yalçın'ın ilgisini çeken Slovakya milli takımının forveti Ladislav Almasi de var. Evet. Ee, Sergen Yalçın'ın ilgisini çeken bir diğer oyuncu da Slovakya milli takımının forvet oyuncusu Ladislav Almasi. Ee, bir doksan altı boyundaki yirmi iki yaşındaki genç e, forvetin sırtı dönük top almasını, e, takımını güçlü Hırvat defansına karşı ön tarafta tutmayı başarmasını ve başarması ve doğru yerde durmasıyla Sergen Yalçın'ın oyun Çok dikkatini çekmiş Ladislav Almasi. Ee, Sergen Yalçın oldukça beğendiği Ladislav Almasi için e, kardeşi, kardeşi Gürsoy Yalçın'dan bir scouting e, rapor, raporu hazırlamasını istemiş. Çünkü e, Sergen Yalçın Gürsoy Yalçın'a, kardeşine çok güveniyor. Transferlerde de e, onun izlediği, onun beğendiği oyuncularla birlikte kafa, kafa kafaya verip değerlendirmeler yapıyor. E, Gürsoy Yalçın'ı bu konuda e, bir rapor hazırlaması için görevlendirmiş. E, Banik Ostrava'da oynayan yirmi iki yaşındaki e, Ladislav Almasi'nin menajeri, e, o bölgeden Türkiye'ye transfer olan oyuncunun da menajerliğini yapan Mithat Halis. Kısa bir e, Rusya macerası olan yirmi iki yaşındaki oyuncu bu sezon on maçta beş gol ve bir asistle oynamış sevgili Beşiktaşlar. Evet sevgili Beşiktaşlılar, ee, Transfer T V Plus kanalında işte sizlerle paylaştığım e, önemli transfer haberleri var. Bir haber daha paylaşayım. Gürsoy Yalçın, Sergen Yalçın'ın kardeşi, e, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın adeta gözü kulağı e, abisi için e, oyuncu değerlendiriyor, oyuncuyu izliyor, raporlar tutuyor. Bunlardan biri de yani Sergen Yalçın'ın bir, bir anlamda futbol aklı diyebiliriz. Her, her gün en az bir iki maç izliyor. En az on farklı oyuncu hakkında raporları okuyor. Milli arada da pek çok maçı canlı izlemiş. Ve on sekiz izleme komitesinin önüne tam on sekiz yeni isim koymuş Gürsoy Yalçın. Beşiktaş'a Gürsoy Yalçın'ın izleme komitesinin izle, izleme listesinden çıkardığı isimler arasında en dikkat çekici olanı da Sebastian Borre olmuş. Kolombiyalı oyuncu bu sezon River Plate'ten geldiği Frankfurt'ta yedi maçta sadece bir gol atabilmiş. Ee, Gürsoy Yalçın'a göre yirmi altı yaşındaki oyuncu düşen ve düşmeye devam eden performansıyla Beşiktaş'ın izleme listesinde olmayı hak edecek bir oyuncu değilmiş. Yani dediğim gibi Beşiktaş bir, bir, bir taraftan Sergen Yalçın oyuncuları izliyor, bir taraftan kardeşi Gürsoy Yalçın izliyor, bir taraftan scout ekibi çalışmalarını sürdürüyor. Yine Beşiktaş devre arasında e, hedef on ikide vuracak, transferler yapacak. Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalında e, haber havuzuma düşen e, Beşiktaş'la ilgili transfer haberlerini paylaştım. Yarın yeni transfer haberleriyle birlikte olmak üzere sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ha bu arada Transfer T V Plus kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atmayı da unutmuyorsunuz. E, Türkiye'deki Beşiktaşlar başta olmak üzere dünya üzerindeki gurbetçi Beşiktaşlara da Transfer T V Plus kanalından selamlar, sevgiler iletiyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili Beşiktaşlılar.